Evet arkadaşlar, sizinle şöyle bir güzel dua paylaşmak istiyorum. El-ADL İSM-İ CELİLİNİN DUASI ya da şöyle söyleyeyim. Adalet ölçüsü. İşte öncelikle şuraya bir bakın, okuyun, videoyu durdura durdura şey yapın, not alın isterseniz. Hayatta her şey adaletli bir şekilde senden yana çözülsün istiyorsan ya da e, haksızlığa uğradıysan, sonuçta adalet ölçüsü istiyorsan e, şu duayı hayatından bir parça ederek her sabah erken saatinden kalkıp okusan, inan bazı şeyler hayatta değişmiş olabilir. E, çünkü duaların, ayetlerin, sürelerin, zikirlerin, esmaların insan hayatına yararı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. İşte ben de sizinle şu duayı paylaşmak istiyorum. İnşallah yararınıza olur, kiminize şifa olur, kiminizin haksızlığa uğradıysanız doğru kapıyı çalabilmeniz için, hakkınızı savunabilmeniz için El-ADL ismi şerefi ya da e, duası sizin için e, her şeyi gönlünüze göre e, sizin için yararlı olsun demek istiyorum. Tekrar şöyle yapayım. Videoyu durdurun arkadaşlar. Ekran resmi alın. E çünkü dua uzun olduğu için bunu ben böyle video şeklinde ya da yazarak paylaşmam biraz zor oluyor. E, Arapça değil de direkt Türkçe yazısını veriyorum. E, video çok uzamasın diye. İnşallah hayrınıza olur. Güzel güzel yararlanabilmeniz için. Benden bu kadar. Hayrını görün.